Gene bir polinom olmaktadır. Bu nedenle polinomlar kümesi toplama işlemine göre kapalıdır deriz. Polinomlarda çarpma işlemini şöyle yaparız.
Ne haber baba?
İyi, oturuyorum.
Ne yapıyorsun? Karavanda kalıyor musun?
Çocuklar çok gürültü yapıyorlar. Başım ağrıyor. İndim aşağı.
Karavan süpermiş ama.
Kim ulan bu?
Maradona baba, nasıl kim? Otur oğlum şuraya.
Devam mı? Hokkabazlığa devam mı?
Devam. Turneye gidiyoruz.
İstanbul bitti tabii.
Bitti.
Koca Zeppelin yandı be. Ulan Zeppelin'e de binilmez artık. Bak bilgisayar aldım, nasıl?
Baba onun ekranı olması lazım. O ne öyle?
Ekran mı? Ben onu sevmiyorum ya. Bu yeterli, tamamdır. Çay içer misiniz? Ha? Sabah çay yapsın oğlum.
Yok Sait abi sağ ol.
Yapsın yapsın. Sabah!
Baba çıksana evde otur güzel güzel. Ne karavanda böyle?
Oturmam ben o yiyicinin evinde. Yiyici o. Yiyici, yiyici. Yiyici!
Budur işte. Var mı karavan keyfi gibisi be? Ulan köfte gönderdi. Yer açsanız oğlum. Buyurun beyler, soğutmayalım. Ne oldu lan, açtınız mı konuyu?
Yok konuşmadık enişte.
İyi ya Sait abi iyi maşallah.
Baba, bak İskender seni Çanakkale'ye götürecekmiş.
Abi daha konuşmadık.
Hem de karavanla geze geze. Ben de alın gidin dedim vallahi.
Ya enişte Çanakkale'den geçmiyoruz ya.
Ne zaman gidiyoruz?
Baba Çanakkale'den geçmiyoruz.
Çanakkale zaten geçilmez oğlum. Aslanım be. Oh!
Baba Çanakkale'den geçmiyoruz ama ya.
Ne güzel işte oğlum, baba oğul tatile gidiyorsun, daha ne istiyorsun?